Merhabalar, ben Profesör Doktor Ebru Kolsal. İstanbul Beykent Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde çocuk nöroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size riskli bebeklerden bahsedeceğim. Aslında riskli bebek dediğimizde özellikle yeni doğan servisinde bir şekilde yatıp çıkan bütün bebekler riskli bebekler grubuna girer. Yeni doğan servisinde bir bebek ya solunum sıkıntısı nedeniyle yatar, ya erken doğduğu için yatar, sarılık nedeniyle yatar ya da çeşitli enfeksiyonlar nedeniyle yatar. Ve bütün bu süreçler yeni doğan döneminde çocuğun beynini etkileyebilir. Bizim de riskli bebek tanımını kullanmamızdaki amaç bu çocukların nörolojik açıdan gelişimlerin risk altında olması ve erken fark edilip gerekli müdahalelerle normal çocuklarla gelişimlerini eş şekilde devam ettirebilmelerini sağlamaktır. O yüzden bu çocukların yeni doğan servisine yatıp çıkan bütün çocukların çocuk nöroloji polikliniklerince takip altında olması gerekiyor. Fark edilen aksamalarda, geri kalmalarda da çocukların gerek fizyoterapi gerekse bilişsel eğitimlerle desteklenmeleri gerekmektedir. Sağlığınız bizimle güvende.